Arkadaşlar merhaba, ben Cengiz Hoca. Sizlerin yoğun isteği üzerine TYT Türkçe paragraf derslerimize bugün itibariyle başlıyoruz arkadaşlar. Şunu unutmayın, her sorunun kesinlikle bir çözüm yolu, bir çözüm metodu var arkadaşlar. Sizin yaptığınız yanlış şu arkadaşlar. Soruya hep aynı şekilde bakıyorsunuz, hep aynı şekilde çözüyorsunuz. Bu sefer ister istemez netlerimiz artmıyor. Arkadaşlar ben hocam her gün soru çözüyorum, her gün paragraf çözüyorum ama netlerim artmıyor diyorsanız doğru yerdesiniz, doğru kanaldasınız. Çünkü soruları yanlış çözdüğünüz için, sorulara yanlış baktığınız için netleriniz artmıyor arkadaşlar. Şimdi bu yıl itibarıyla size paragraf sorularının nasıl çözülmesi gerektiğini, sorularda nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve ÖSYM'nin can alıcı vurucu noktaları neler olduğunu sizlere bütün yönleriyle vereceğim arkadaşlar. O yüzden arkamıza yaslanalım. Artık ayarlı edebiyat var, içiniz rahat olsun. Bugünkü dersimizin konusu şu başlıklar arkadaşlar. Yani paragrafta asıl anlatılmak istenen, vurgulanmak istenen ana düşünce hangisinden yakınılmaktadır tarzında sorulara biz nasıl çözmemiz gerekiyor? Bu sorularda neler yapmamız gerekiyor? Beraber bunlara bakacağız. Arkadaşlar öncelikle bakın şunları kesinlikle not alalım. Şimdi adam bana asıl anlatılmak isteneni, vurgulanmak isteneni veya ana düşünceyi soruyor ise ben ne yaparım? Ben bu sorularda yapmam gereken şey şu. Hemen aklıma şunu getiriyorum. Ben bir bireyim, bir insanım. Ben karşımdaki insana bir şey anlatacağım. Ve orada ona vurgulamak istediğimde bir nokta var. Çağırdım arkadaşımı. Direkt ona vurgulayacak istediğim şeyi vurgulayarak mı işe başlarım? Yoksa altını bir doldururum. Arkadaşıma nasılsın, ne var ne yok falan ya da konuyla ilgili bir şeyler sunup ondan sonra can alıcı noktayı mı veririm? Tabii ki arkadaşlar bu ikinci yaptığım şekilde. Yani arkadaşımla önce hoşbeş yaparım. Sonra bir konuya giriş yaparım. Daha sonra da sonucumu yani vurgulamak istediğim yeri belirtirim. O yüzden asıl anlatılmak istenen, vurgulanmak istenen ya da ana düşünce tarzındaki sorularda lütfen parçanın son 1-2 cümlesine odaklanalım. Hocam ben odaklandım da çözemedim. Arkadaşım yanlış bakış açısıyla soruya bakıyorsun. Yani adamın, soruyu yazanın baktığı, düşündüğü şekilde değil de sen kendi şeklinle soruyu çözmeye, kendi düşüncenle soruyu çözmeye çalışıyorsun. Lütfen bunu yapma. İşte bunu yaptığın için hocam ben iki seçenek arasında kaldım da yanlış yaptım diyorsun. Kendi düşünceni bir kenara bırak. Bu soruyu yazan adam Bana ne sormuş olabilir? Bu soruda benim ne yapmamı istiyor olabilir düşüncesiyle paragraf sorusuna yaklaşmamız gerekiyor. Aynı mantık ÖSYM'de de var. ÖSYM'de soru yazan kişi senin kendi düşünceni değil, onun düşüncesini bulmanı istiyor. O yüzden lütfen işin içine kendi düşünceni karıştırma. Dediğim gibi parçanın daha çok son 1-2 cümlesine odaklanıyorum. Sonra o cümleleri okuduktan sonra buradan ne anladım sorusunu kendime soruyorum. Birazdan örneklerine bakacağız. Buradan ne anladım? Yani sadece benim karşıma bu 1-2 cümle gelseydi ben buradan ne çıkarımını yapardım? Düşüncesini, sorusunu kendine soruyorsun. Daha sonra seçeneklere inip doğru cevabı kolaylıkla buluyorsun. Şimdi hocam ne demek istiyorsun? Gelin beraber bakalım. Şimdi 4 tane sorumuz var. Bunların 3'ünü beraber çözüyoruz. Son soruyu artık siz kendiniz çözüp alta cevapları yazacağız arkadaşlar. Paragrafımı bana vermiş. Güzel bir paragraf var burada. Hocam şimdi ne yapmam gerekiyor? Dediğim gibi bakın öncelikle şu son cümle. Hocam son cümle olmadı da bir cümle daha aldım. Yani şu yukarıları arkadaşlar bakın böyle çiziyorum. Geçiyorum buralara. Hocam buralarla hiç mi alakası yok? Buralar genellikle çeldirici olur arkadaşlar. Yani parçanın başında A seçeneği ile ilgili müthiş bir benzerlik vardır. Gidip onu işaretleyebilirsin. O yüzden oralara odaklanma. Hiç okuma demiyoruz tabii ki. İstersen okuyabilirsin ama zaman kaybıdır genellikle ve seni çeldiriciye düşürebilir. O yüzden sonlara odaklan. Şimdi öncelikle ben son cümleden gitmek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Diyor ki bu da bir kere burada bir bağlayıcı ifade var. O yüzden bir cümle daha yukarıyı okumakta fayda var. Ama önce okumuyoruz. Devam edelim. Bu da o alanlardaki bu alanı bir bilmem lazım. Türler ve doğal ortam için yıkıcı sonuçlar doğurdu. Tamam. Demek ki üstte ifade ettiği şey doğal ortam için yıkıcı sonuçlar ortaya çıkardı. Yani kötü bir durum var burada bakın. Burayı aldım. Şimdi sadece buradan gideyim mi? Bir cümle daha okuyalım arkadaşlar. Buradan da gidebilirim ama daha iyi anlamanız için, analiz etmeniz için bir cümle daha okuyorum. Çünkü burada bir bağlayıcı unsur var bakın. Yüzyıllar boyunca nüfus artışı ve ulaşımın gelişmesi gibi etmenler insanın sürekli genişleyen alanlar üzerinde hakimiyet kurmasını sağladı. Demek ki burada bana bu da diye ifade ettiği şey insanın genişleyen alanlar üzerinde hakimiyet kurması. Sonrasında da insan işte hakimiyet kurduğu için doğal ortamda yıkıcı sonuçlara sebep oldu. Tamam hocam, ben anlayacağımı anladım. Geliyorum şimdi seçeneklerime. İnsanın dünyadaki yaşamın devamı için bir önlem almadı. Şimdi ne alakası var? İnsanın dünyadaki yaşamın devamı. Böyle bir şeyden bana bahsetmedi ki. Sadece yıkıcı sonuçlar doğurduğundan bahsetti. Devam ettim. Dünyanın birbirinden farklı canlıları içinde barındırdı. Nerede birbirinden farklı canlılar?
İnsanın ortaya çıkmasıyla dünyadaki doğal yaşamın zarar gördüğü, doğal yaşam zarar görüyor. Doğal ortam yıkıcı sonuçlar doğuruyor. Bakın aynı şey. Kulağımı buradan tutmadım da buradan tutuyorum. Bakın iyi izle. Doğal yaşamın zarar gördüğü, insanın ortaya çıkmasıyla insanın sürekli genişleyen alanlar üzerinde hakimiyet kurması. Çok yakın hocam C seçeneği. Dursun, işaretleyebilirim de yine görmek, analiz etmek için devam ediyorum. Dünyanın bugünkü haline gelmesinin milyarlarca yıl nerede hocam? Doğadaki her canlının doğal yaşamda önemli bir yerinin olduğu her canlı nerede hocam? İnsandan bahsetti bana. Gayet net bir şekilde sadece hemen hemen son cümleden bile ben C seçeneğine giderim. Ama dediğim gibi parçanın gidip başını okuduğunda işte 200 yıl, 200 bin yıl önce falan filan, senin burada başka seçeneğe gitmen veya iki seçenek arasında kalman gayet normal arkadaşlar. O yüzden uyanık olalım. Hocam bir şeyler oturmaya başladı. Geçtim ikinci soruma. Şimdi arkadaşlar burada da bana asıl vurgulanmak isteneni sormuş. Şimdi ne yapıyordum hocam? Son cümleye önce odaklanıyorum. Bakıyorum, burayı bir okuyacağım. Çocuklarla bu neşeli yolla kurulan ilişki onların gelecekte edinmeleri gereken bilgi ve davranışların temelini atıyor. Tamam. Çocuklarla kurulan ilişki onların gelecekte edinmeleri gereken bilgi ve davranışların temelini atıyor. Şimdi ben buradan ne çıkarabilirim? Çocuklarla neşeli bir ilişki kuruluyor. Artık bu yukarıda ondan muhtemelen bahsediyor. İşte müzik olur, oyun olur vesaire. İşte bu yaptığım şey de diyor çocuklar için gelecekte edinmeleri gereken bilgi ve davranışların temelini atıyor. Yani onlara olumlu bir katkı sunuyor. Bakın onlara olumlu bir katkı sunuyor. Tamam hocam. Yeter bu kadar. Yukarılara gitmeme gerek yok. Bakıyorum şimdi tekerlemelerin kültürün aktarımında önemli, önemli işlevinin olduğu. Şimdi tekerleme, şimdi burada bu neşeli yol diyor ya. Tamam hocam bu tekerleme olabilir. Ama burada kültürün aktarımı ile ilgili benim son cümlede çıkaracağım bir şey yok. Devam ettim. Bazı tekerlemelerin, tamam yine tekerlemeler. Demek ki bana bu neşeli yol dediği şey tekerleme. Bazı tekerlemelerin çocukların gelişim düzeyine uygun olmadığı, hocam bilgi ve davranışların temelini atıyor diyor. Ne alakası var gelişim düzeyine uygun olmadığıyla? Tekerleme okumanın eğlenceli hale getirilmesi gerektiği, bana tekerleme oku demedi ki adam. Bana diyor ki bu okuduğun tekerleme çocuklara olumlu bir katkı sunuyor. Geçtim bunu da hocam. Çocukların bazı tekerlemeleri söylerken zorlandığı, ne alakası var hocam? Tekerlemelerin çocukların gelişimi üzerinde, abi daha ne desin, gereken bilgi ve davranışların temelini atıyor diyor çocuğun gelecekteki yaşamı için.
Olumlu etkisi. Zaten bakın burada olumlu dedik. Hocam net bir şekilde cevap E. Arkadaşlar 10-15 saniyelik soru. Hocam yetişmiyor. Hocam 80 dakikada çözüyorum. Çözme. 80 dakikada sınav çözülmez. Devam ettim abi. Bu parçada söz edilen yazarın asıl anlatmak istediği hangisi? Şimdi çok güzel. Şimdi asıl anlatılmak istenen dedi. Geldim yine son cümlelere. İnsanı geliştiren yanlışlarıdır. Çok güzel bir bilgi bakın. İnsanı geliştiren yanlışlarıdır. Demek ki sana diyor ki bir yanlış yap. Yanlış yapa yapa doğruyu öğreneceksin, gelişeceksin. Birinin ilerlemesini istiyorsan onun yanlış yapmasına izin vermelisin. Çok güzel. Gayet açıklayıcı bir cümle. Birinin gelişmesini, birinin alanında ilerlemesini istiyorsan bırak yanlış yapsın. Yanlış yapınca gidip kafasına çökme, kafasına vurma lan bunu nasıl yanlış yaptın diye. Tamam. Bana ne anlatmak istiyor şimdi burada? Sadece buradan gidiyorum bakın arkadaşlar. Geçtim. Buraları okumadım. Uyanık ol, uyuma. Şimdi yanlış yapmanın genç yazarlar için doğal olduğu. Hocam burada genç yazarlarla ilgili bir şey var mı? Yok. Bakın arkadaşlar bu bir sıfat değil mi? Dil bilgisini bilmeyen adam paragraf sorularını kolay kolay çözemez. Çünkü paragraf soruları parçalar, cümleler de anlamı belirten, anlamı değiştiren şeyler dil bilgisi unsurlarıdır. Sıfattır, zarftır vesaire. O yüzden dil bilgisine de hakim olalım. Yazarın yazdıklarını cesurca yayımlaması. Nerede cesurca yayımlama? Diyor ki bırak yanlış yapsın. İyi bir yazar olmanın yolunun çok çalışmaktan geçtiği. Nerede yanlış hocam? Yok. Her gün yazmanın yanlışların gözden kaçmasına sebep olduğu. Hocam tamam yanlış var. Her gün yazma. Yanlışların gözden kaçması böyle bir durum söz konusu değil. Yapılan yanlışların insanın gelişmesine katkı sağladı. Ne demişti bana? Bırak yanlış yapsın. Yanlış yapsın ki ilerlesin, gelişsin. Gayet net bir şekilde cevabım yine E seçeneği olmuş oldu. Arkadaşlar ne dedik bakın sonlardadır cevap, sonlarda. Başlarda hocam olur mu? Olur. Gidersin ilk soru bankasını alırsın. Zordur. Adam onu senin çözmemen için yapmıştır o soru bankasını. Zorlanman için yapmıştır. Tamam mı? Alırsın başta çıkar. Gerek yok. ÖSYM'nin soruları bu kadar zor değil arkadaşlar. İnanın, güvenin. Şimdi burada bakın ne yaptım? Artık çözebilirsin diye buraya bir soru koydum. Bu soruyu arkadaşlar sizin çözmenizi istiyorum. Siz çözüyorsunuz, çözebilirsiniz. Kendinize inanın, söylediğim şekilde çözmeye çalışın. Bir düşünün önce, sonra okuyun. Bir düşünün, seçeneklere gidin. Sonra cevaplarınızı arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Bu sorunun cevabını diğer paragraf dersinde vereceğiz tabii ki arkadaşlarım. Bakın bu şekilde 50 tane 100 tane soru çözdüğünde bir soruyu rahatlıkla cebine koymuş olacaksın. Ayarlı edebiyatta kalalım. Bu yıl bomba gibi bir yıl olacak. Bizi izlemeye devam edin. İyi çalışmalar.